Elif, ne yapıyoruz bugün? Ne oynuyoruz?
Pazarcıyım.
Pazarcılık mı? Sen, sen kaç kere gittin pazara?
Nerede? Hmm.
<laughs> Hiç pazara gitmedin mi?
Hı hı.
O zaman seni bir gün bir pazara götürelim. Pazarda nasıl sesleniyorlar? Hiç duydun mu? Taze, gel vatandaş falan diye bağırıyorlar mı?
Bilmiyorum.
Bağırıyorlar, bir de sen bağır. Neyin taze mesela?
Çilek.
O zaman çileklerim taze, üç lira beş lira falan diye bir bağır bakalım.
Çileklerim taze. Üç lira beş lira.
Gel ablacığım gel.
Ablacığım demek istemiyorum. Tutuyor mu? <laughs>
Rakamlar onu kaldır bence biraz.
Bunlar seksek mi?
Evet, o, sen rakamları onlarla öğrenmiştin değil mi?
Evet.
Evet. Evet, ne yapalım, başlayalım mı? Ne, ne yapalım?
Başlayalım ama ne oynayacağız? Pastanecilik oynayalım.
Bu, bunlar pastane ürünleri mi?
Aa.
<laughs> Hani pazarcılıktı?
Ben pastane sanıyordum meyveleri görünce. <laughs>
Tamam, o zaman ben müşteri olayım, sen de bana pazardan biraz bir şeyler sat.
Tamam.
Olur mu? Pazarcı teyze, neyin var en taze?
Teyze deme, hala de.
Aa, sen benim halam değilsin.
Halamsın, halasın. Tamam teyze de.
Tamam hanımefendi, bana iki kilo üzüm, e, bir kilo da muz verir misin?
Üzüm. Şuradan sepetle vereyim.
Hmm, şurada sepet var benim. Sepetime verirsen benim için kolay olur. Buyurun.
Tamamdır. İşte sepet. Hmm. Neydi? Bir kilo üzüm.
Tamam, bir kilo da muz olsun. Bir kilo. Abi çok verdiniz. Ben bir kilo istiyorum üzümü. Önce onu tartın. Bir kilo üzüm. Evde çok az kişiyiz. Yiyemiyoruz. Çürüyor biliyor musunuz? O yüzden.
Iı, kötü oldu. Kilosu beş kilo.
Tamam. Ama bir kilo istedim ben.
Bir kilo.
Tamam. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı beş.
Tamam. Bir kilo da muz alayım. Evet.
Bunların ikisi birleşik gördüğünüz gibi.
Tamam.
Aslında kırık değil mi anne?
Tamam, boş ver. Çaktırmayalım.
Tamam. Şuraya koy. Ne?
Ayrı kalmamış gibi düşün.
Evet, bir kilo da muz.
Evet, bir kilo bu. O da o da beş lira. Yani on liraya tuttu. beş ve beş on eder.
Tamam. Tamam, buyurun şuradan alın.
Ay, on lira.
Ama benim yirmi liram var. on lira tuttuysa bana ne kadar para üstü vereceksiniz?
Bilmiyorum.
yirmiden onu çıkart.
yirmiden onu çıkarırsam o neden?
Evet, bana on lira para üstüm ve sepetimi verin lütfen.
Bir dakika, şuradan paralarım bunlardı.
Teşekkür ederim.
on lira gel buraya. Ay.
Teşekkür ederim.
Kolum sarmıyor.
Sen bence biraz müşteri e, çağır. Gel vatandaş gel, ürünlerimiz taze falan diye insanları cezbet.
Gel vatandaş. Gel. Çileklerim, soğanlarım, mısırlarım taze gel.
Hmm, Ben şu bayandan alayım bari. Bana e, kırmızı biber mi alsam, yeşil dolmalık biber mi alsam bilemedim. Ne alayım sizce?
Benim kırmızı biberlerim daha çok taze.
Tatlı mı acı mı?
Tatlı.
Yok, ben acı istiyorum, onu almam.
Tamam. O zaman şuradan acı geçeyim. Çıt. Acı, acı bu.
Acı biber de mi var? Tamam.
Bu acı.
Ee, acı biber alayım.
Tamam.
Ondan sonra
Sepetinizi verin koyayım.
dolmalık biber alayım.
Tamam, dolma.
Soğan alayım.
Soğan.
Tamam, yeterli.
Tamamdır. Bunları tartalım. beş kilo. beş kilo. bir kilo.
Tamam, ne kadar hepsi? Fiyatı?
Kilosu mu?
Ha, evet, fiyat olarak ne kadar borcum?
Hmm, olabilir.
on liram var, kurtarır mı, olur mu?
Olur.
Buyurun. Sepetimi alayım lütfen. Kolay gelsin.
Ben hangi parası vermedim.
Hayırlı işler. E, on lira tuttu zaten. Ben de size on lira verdim.
E ben size para üstü vermiyor muyum?
Hayır, on lira ve- tuttu. Benim size borcum on lira. on lira verdiysen para üstüne gerek yok.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hı. Teşekkürler. Ay şuraya paralarım sıkışmış. Koyayım.
Kolay gelsin hanımefendi.
Teşekkür.
Mısırların tanesi ne kadar?
Benim mısırlarımın tanesi üç.
üç lira. üç tane kalmış. iki tanesini alabilir miyim?
Tabii ki de.
Neyse kalsın kalsın, başka yerden alacağım.
Olamaz. Allah Allah. Neden gelmiyor bu müşteriler bana? Ama bütün pazar yerlerinde herkes onlara gidiyor. Herkes Hasan amcaya gidiyor. Bana hiç kimse gelmiyor.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Elma var mı sizde?
Var tabii ki.
İki kilo elma alabilir miyim lütfen?
Tabii ki de. Tartı. Aa, ama bu kadar büyük bir ama bu kadar bir büyük elma yirmi lira yirmi lira tuttu.
yirmi lira mı? Tamam, tam da yirmi liram var zaten.
Aa, veriniz. Ben size para üstü vermemi ister misiniz?
Para üstü vermeniz gerekiyor mu sizce? O zaman niye soruyorsunuz? <laughs> Kolay gelsin.
Soracağım. <laughs> Teşekkürler. Şunu da koyayım. Gelenlerin başka parası yok mu ki? Bir sürü müşteri geldi. Bir sürü param oldu ya.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ee, ben havuç istiyorum. Annem havuç istedi. Havuç da verebilir misiniz bana?
Tamam.
üç kilo olsun lütfen.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz?
Çok komik bir şey oldu. Öf, kimse mısır almıyordu.
Tamam. İki tane de mısır alayım.
Mısır.
Yok, biber sevmiyoruz biz. Biber vermeyin.
Bu, bu güldüğüm şey.
Tamam, yeterli. Verin verin sepetimi.
Hayır.
Hepsini taşıyamam. Verin verin.
Hayır.
Verin verin.
Tamam, portakal.
Portakal dursun lütfen.
Tamam.
Yeter o kadar.
<laughs> Lirası beş.
beş liracık mı?
Aa, beş değil.
Ne kadar?
Yirmi. Yirmi.
Oo, ne kadar ucuz, ne kadar uygun. Haftaya da buraya geleceğim ben.
<laughs> Ama sizinle de şaka yapabilirim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ay, bakkalımı kapatmam gerek yani pazarımı. Ama annem de benden bir şeyler istemiştim. Buralardan bir şeyler alayım. Hmm, ne alsam? Sepetim nerede benim? Göremiyorum. Nerede bu sepet? Aha! Buldum seni. Büyük sepet. Gel buraya. Hmm, üzüm alayım. Portakal. Muz. Limon. Bunların hepsini bitireyim bence. Bunu da mı alsam? <laughs> Koyayım bence. Aa, düştü. Alayım mı ki? Alayım mı? Alayım. <laughs> Evet. Ben de gideyim. Ay şöyle. La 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 la.